Merhaba arkadaşlar. Bugünlük ben Roblox'a gelebiliyorum çünkü ben Fransa'dayım de. Ve bakın, bu benim hesabım. İstek göndermeyi unutmayın bu arada. İstek göndermezseniz her şeyi kaçırdınız. Çünkü Please Donate oyununda tabii ki de bağış yapıyorum. Benim Robux'um çünkü çok fazla, aşırı derecede fazla. Eskiden daha fazlaydı ama neyse. Sonra bakın, avatarıma bir bakın. Avatar ıptıs yapmadığını rahat yaptım işte. İlk önce Headless Trick'e tıklayalım. Bakın, bu sahte Headless bu arada, söyleyeyim. Ve o kadar gerçekçi ki ben bunu Robux'la aldım. Bak nasıl yapılıyor biliyor musunuz? Flea Head'a tıkladım ve öyle de Headless oluyor ya. Ne kadar iyi. Hadi biz troll bu. Bu da ölme taktiği ve bu da sahte bıçak ve bu da kedi ama yapamadım bunu. Ve bu da bok gibi yaptığım bir avatar. Birisi daha iyi yapmıştı bunun. Ama ben Fury değilim. O yüzden sil. Ya silemiyorum. Bu ya silemediğim için geldi. Ne yapacağım? Neyse arkadaşlar, ben Headless Trick'te oynayacağım. Ben Headless'liyim, bunu unutmayın. Headless Empire.